Ben Yağız Alp Kurtsoy, Kayseri'de doğdum. Bahçeşehir Üniversitesi Ekonomi Bölümü mezunuyum. iki bin on altıdan beri bacasız şömine hizmetleri olarak hizmet vermekteyiz. Daha öncesinde de yetmiş yılı aşkın bir tecrübemiz var soba ile alakalı. Daha sonrasında abimin girişimleriyle bu işi biz şömineye çevirdik. Ben de kendim şahsım adına dört senedir bu işte bizzat sorumluyum. Bu ilgi ben çocukluktan beri vardı aslında. Dedem zamanından beri ben fabrikaya giderdim. Fabrikada çalışırdım, üretim kısmında özellikle. Daha sonrasında çarşıda ticareti öğrendim. Orada bir kuyumcuda çalışıyordum. Ama hep bir içimde hani üretim ve ticaret, üretim ve satışla alakalı bir şeyler yapmak vardı. Kuyumcuda belli iş tecrübeleri edindim. Orada ticareti öğrendikten sonra İstanbul'a gelmemle beraber edindiğim tecrübeler doğrultusunda dört yıldır İstanbul'da satış sorumlusuyum. Devam etmeye çalıştık sürekli. Hani hiçbir zaman pes etmemeye çalıştık. Hani biraz klişe gelecek ama bu cidden böyle. Çünkü ilk başta bir iş direkt olmuyor. Devamlılık bizim için çok önemliydi. Sektör değiştirmeden sürekli hani bir şömineye girdik. Bunun üzerine bir takım çalışmalar yaptık ve pes edemezdik. Böyle bir şansımız yoktu. Tabii ilk başta hani zorlandığımız durumlar oldu fakat şimdi pazarda lider konumdayız. Bunun arkasında da devamlılığımız ve ürünlerimizin garantisi, kalitesi, yani güvenilirliği gibi durumlar oldukça etkili. Bunun yanında tabii müşteri memnuniyeti bizim için çok önemli. Buna odaklı çalışıyoruz zaten. Bunların yanı sıra yılların vermiş olduğu tecrübe de tabii bizim için oldukça önemli. Bizim firmamızda biyoetanol dediğimiz sıvı yakıtla çalışan biyoetanollü şömineler var. Bunun yanı sıra elektrikli şömineler var. Ayrıca su ile çalışan buharlı şömineler var. Bunların hepsinin üretimini yapıyoruz ve bilfiil satışını yapıyoruz. Şöminelerin yanı sıra bahçe mutfaklarımız var. Bunu da iki yıldır yapıyoruz. Bahçe mutfaklarımız tamamen gezmiş olduğumuz fuarlardan esinlenerek yaptığımız modüler bahçe takımı. Bunun içerisinde gazlı barbekü, odunlu barbekü, buzdolabı gibi modüller var. Bu modüllerle müşterimiz istediği modülleri yan yana koyarak bahçesine yerleşim yapabiliyor. Bizim ürünlerimizde duman, buhar, iz, koku gibi durumlar söz konusu değil. Odunlu şöminenin aksine bizim ürünlerimiz daha temizdir ve daha kullanışlıdır. Müşterilerimizde de bunu gözlemlediğimiz zaman herkesin evinde şömine var fakat kimse yakmıyor. Temizliğinden dolayı bu zor geldiği için yakmıyorlar. Bizim ürünlerimizde yakıtı döküp çakmak yardımıyla yaktığınız zaman yanmış oluyor. Bu kolaylıktan dolayı müşteriler bizi tercih ediyor diyebiliriz. Bizim bir montaj hizmetimiz yok ama ürünlerde herhangi bir montaj zorluğu da yok. Herhangi bir baca çıkışı vesaire istemediğimiz için müşteri uygun yeri hazırladığında bizim ürünümüzü kolayca yerleştirip kullanmaya başlayabiliyorlar. Bizim ürünlerimizi evin istediği bölümünde kullanabilir müşterilerimiz. Hatta bahçede bile kullanabilirler. Çünkü Mekanlarımız dış mekanda kullanıma uyumludur. Enerji tüketiminde elektrikli şöminelerin içerisinde sadece led ışık kullanıyoruz. Dolayısıyla bu çok fazla bir güç tüketmiyor. Isıtıcısını açtığımız takdirde de bin veya bin sekiz yüz civarı bir enerji harcayabiliyor. Elektrikli şöminelerimiz otuz metrekareye kadar bir alan ısıtabiliyor. Bunun yanı sıra telefondan kontrol sağlayabiliyorsunuz. Kumandamız var. Kumanda üzerinden kontrol sağlayabiliyorsunuz. Uygulama üzerinden zamanlayıcı ayarı, ısıtma ayarı, üst tarafındaki ambiyans aydınlatmasından renk seçeneklerimiz mevcut. Oradan renk değişimi yapabiliyorlar. Ayrıca arkadaki alevi açıp kapatma, odun parlaklığı gibi özellikler de var. Bluetooth bağlantısıyla da telefondan müzik dinleme özelliği de mevcut. Müşterilerimiz şömine almadan önce mutlaka güzel bir araştırma yapsınlar. Çünkü bu elektrikli şöminelerde merdiven altı üretim oldukça fazla. Genelde bunlarda bir aç kapa sistem olur diğer merdiven altı üretimlerde. Bizde tamamen bir anakart sistemi mevcut. Bunlara dikkat ediyoruz. Ayrıca biyoetanollü şöminelerde de çift katmanlı bir koruma teknolojimiz var. Nedir bu çift katman? Şöminenin içerisinde yakıtın istenmeyen tahliyesini kesmek için çift katman teknolojisi kullandık. Bunun yanı sıra içerisindeki seramik yünü yakıtın emişini sağlıyor. Bu da ortaya güvenilir bir ürün sağlıyor. Biz ürünlerimizi üretirken çeşitli Ar-Ge süreçlerinden geçiyor. Bunların içinde çeşitli testler de var tabii. Hepsinde bir onay aldıktan sonra ürünün üretimine ve satışına geçiyoruz. Müşterilerden ricam güzel bir araştırma yapsınlar. Bunları göz önünde bulundurarak kaliteli bir ürün aldıklarından emin olsunlar. Bizim ürünlerimizde iki yıl garanti mevcut. Bunun yanı sıra on yılda parça desteği sağlıyoruz. Satış sonrası müşterilerimiz yedi yirmi dört iletişime geçebilirler. Hatta bizzat da ben bakıyorum telefonlara. Tüm Türkiye'ye satışımız mevcut. Bunun yanı sıra zaten kırk iki tane bayimiz var Türkiye içerisinde. Yurt dışında da belirli bayilerimize sürekli olarak ürün gönderimi sağlıyoruz. Onları da o bölgedeki dağıtıcıdan tedarik edebilirler. Bu işe ilk girdiğimiz zaman ürünleri biz Çin'den alıyorduk. Daha sonrasında hani bunun üretimini yapmaya çalıştık. Birkaç kez denedik ama yine de Çin'den almaya devam ediyorduk. Çok sağlıklı değildi, teknolojimiz sağlıklı değildi. Ama hep bir içimizde kalmıştı o yerli üretim yapmak istiyorduk. Daha sonra C A D tabanlı bir sisteme geçtik. Ayrıca tesisimizde yüksek teknoloji makinalar var. Lazer kaynak, lazer kesim gibi kusursuz denebilecek kadar sağlıklı ürünler çıkarmaya çalışıyoruz. Bunları da yaptıktan sonra şu anda hani zamanında Çin'den alıyorduk. Şu anda da Hong Kong'da bir showroom'umuz var, bayimiz var. Bir zamanlar Çin'den aldığımız ürünü şu anda Çin'de satıyoruz. Bu yolculukta bahçe mutfaklarına yeni bir ürün üzerinde çalışıyoruz şu anda. Aynı şekilde şömine üzerinde de elektrikli şömine olarak yeni bir ürün üzerinde Ar-Ge'lerimiz devam ediyor. O da hazır olduğunda satışa çıkaracağız inşallah. Tavsiye olarak süreklilik konusuna önem göstermelerini tavsiye ederim. Hiçbir zaman hani vazgeçmesinler diyebilirim. Müşterilerimiz şömine almadan önce mutlaka bizimle iletişime geçsinler. Hani ücretsiz danışmanlık verebilirim bu konuda.
Çünkü dediğim gibi hani merdiven altı üretimlerin çok fazla olduğu bu sektörde ben yardımcı olmaya çalışırım. Bizi de bütün telefon numaralarımızdan arayıp iletişime geçebilirler. yedi yirmi dört telefonlara da ben bakıyorum, yardımcı olmaya çalışırım.
Korflame'in değerli ismi, firma sahibi Yağız Alp Kurtsoy, dededen toruna uzanan üretim ve ticaret serüvenini ışık saçan heyecanıyla Business Time kameralarına anlattı. Ailesinin marka değerlerini başarıyla sürdüren genç bir girişimci profilini sizler için mercek altına aldık. Yeni hikayelerde buluşmak üzere.